Bak başlıyorum, hazır mısın?
Hı hı.
Merhabalar.
Bravo. Bravo gerizekalı.
Video... Aa, sensin ha. Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'la karşınızdayız.
Ya düzgün konuş.
Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'la karşınızdayız.
O düzgün mü?
Nasıl?
Adam gibi konuş.
Pardon. Kriterlerinize uymadığım için özür dilerim.
Evet arkadaşlar, bugün e, Minecraft oynamaya karar verdik. Map bulamadığımız için survival oynuyoruz. Belki map bulursak.
Bulamadık demeyelim de. Ya ben buldum da beğenmedi hanımefendi.
Beğenmedim ben. E, belki güzel bir map bulursak adventure veya da puzzle tarzı bir şeyler de oynayabiliriz.
Ya yorumlara yazın.
Şimdilik survival'a başladık.
Siz biliyorsunuzdur, siz yazın yorumlara. Hadi, hadi bakalım. Hadi bekliyorum.
Hmm.
Hadi, hadi.
Daha o kadar değil de.
Hadi, hadi. Yorumlara düzgün suggestion yapana çatal bıçak sesi hediye.
Aferin.
Ne ya? Önceki videoları göndermedi mi yapacağız? Sen değil.
Şimdi odun topladık.
Ha. Evet arkadaşlar, şimdi odun topluyoruz.
<laughs> Odun önemli çünkü.
Extreme footage. <laughs> Efsanevi yani şu anda hani bunu yedi yüz yirmi değil bin seksen p'de izlemeniz lazım. Hani o kadar çılgın şeyler oluyor ki bunları
Ya ben şu yeni yaptılar ya bu şeyi.
izleyebilmeniz lazım.
Hmm, orman gibi şeyleri işte tam olarak adlarını bilmiyorum. Bu kalın gövdeleri olan ağaçlar ve mantarlar falan.
Hı, biome.
İşte yeni yaptılar ya bu biyomu.
Hı hı.
Hangi update'te geldi bilmiyorum da. Hiç hoşuma gitmedi bu kalın gövdeli olanlar.
Aa, deli misin? Benim en sevdiğim tahtala şu an topladığımız.
Hayır, tahta güzel ama çok kalın.
That's what she said.
Ya üf.
<laughs> Ah, neyse. Ah! Ama altındaki tahtayı sen mi kazdın acaba?
Hayır.
Bayağı yere düştüm ben şimdi, canım acıdı.
Ama <laughs> kazmadım.
Arkadaşlar yorumlarda yazarsak.
Ya kazmadım be, deli midir nedir aa?
<laughs> Ben sana çok akılcı bir fikrim var.
Manyak ya.
Dur şimdi.
Hı.
Bak şimdi. Ah, <laughs> achievement aldım, beni tebrik et.
<laughs> Tebrikler. Çatal bıçak seti kazandınız.
<laughs> Espri eski artık. Şimdi bir tane bak, bir tane pickaxe yapacağım. Tamam mı? Onunla odun top, taş toplayacağım. O taşla da taş balta yapacağım ki daha hızlı kazalım. Nasıl fikir?
Oo, extreme.
Biraz biraz şey ben hani
Biraz ekstrem odunculuk.
biraz fena oynuyorum ben Minecraft'ta. Yani,
Neden uçuyor gibi şey oldum? Allah Allah. Neyse.
tövbe.
<laughs> Şey, e, nereye kuracağız evimizi?
Buraya.
Ama burası çok tatlıymış. Aa, tavuklar! Yumurta, yumurta, yumurta.
Evet, server'ı kuran arkadaş bundan sonra torrent indirmemiş olursa çok seviniriz. Çünkü server'da block lag oluyor.
Yo, bende yok.
Çünkü sen hostsun, acaba neden?
<laughs> Bende yok ki.
Bende olmuyor, acaba neden? Bir düşünelim. Gel gel, sana da balta yapıyorum, gel. Küçük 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 şey, küçük lumberjack gel buraya.
Şimdi baştan konuşalım, ben farm yapacağım.
Al al.
Sen yapamazsın, ben yapacağım.
Ben al. Ama almadı.
Bir kadının işi
Al ama artık şunu.
tamam. Bir kadının işi nedir? Şeydir. Farm yapmaktır.
Ne neydir? Tabii canım, benim mesela annem hep farm yapıyor.
Evet, biliyorum.
Habire bizim şey var burada balkonda.
<laughs> Aynen.
Onları onlar, onları biz ekip biçip şey yapıyoruz.
Sizin orada inekleriniz falan var. Oo, manyaksınız siz ya.
Ama ben de madem bir erkeğim o zaman ben gidip kuzu falan avlıyorum.
Tam bir köy hayatı. Tam istediğim türden.
Ben ben gidip kuzu avlıyorum. En azından insanlar izleyecek bir şeyler olur. Senin gibi farm yapmayayım ben de boşu boşuna.
Evimizi nereye kuracağız?
Ya şuraya işte, oraya bir yere.
Hadi gel, yeter bu kadar. Odun modun.
<laughs> Destur.
Odun modun yeter.
<laughs> Sen, sen hiç oynamadın galiba Minecraft. Ne haber?
Her yerde ağaç var zaten.
Hmm.
Osursak odun gelecek elimize.
Tövbe tövbe. Neredesin sen?
Geziyorum, bakıyorum.
Buraya kuralım dedin, şimdi geziyorsun.
Vazgeçtim. <laughs> Belki daha güzel yerler vardır.
Hmm. Ya yoksa?
Yok yok yok.
Burası vaat edilmiş topraklardı.
Tavşanlar! Ya, tavşanları çok sevdim ben.
Ama hiçbir şeyi yok. Et, oyunda hiçbir etkisi yok.
Eti var.
Ne veriyor?
Et veriyor.
Ne eti işte? Hangi etten veriyor?
Tavşan eti.
Rabbit mut ne? Rabbit food veriyor. Hayır, et met vermiyor.
Hayır, et de veriyor diye biliyorum ben.
Hayır, sadece rabbit food veriyor. Onunla da jump potion yapıyor.
Hayır be. Et veriyor.
Hayır be. Ah. Öldür bakalım et çıkacak mı? Ben merak ettim.
Ya ölmüyorlar ki. Çok zor ölüyorlar.
Ben kuzu öldürdüm.
Ya kuzu kolay, bunlar kaçıyor zıpır zıpır.
Aşkım eline balta verdim la, balta balta. Artı, do artı dokuz dolunay baltası.
Ya kan.
Ne var ne ne.
Deli etme beni.
<laughs> Pardon ya.
Glamour girl, glamour girl.
Şey yapmazsak ama. Hani.
Girl.
Hani ben katlanabilirim de bazı, bazı insanlar katlanamayabilir.
Ay burası çok güzel. Buraya kuralım, kuralım, kuyuralım.
Kuralım, tamam kuralım.
Come here quickly.
Aa, ben T P'li.
Hayır. T P yok artık.
Ey, nerede olduğunu bilmeden geleyim o zaman ben de oraya.
Bak nereye gel? Aa, yanan zombi gördüm.
Ah.
Bak şimdi şöyle yapacağız. Ee, ölen zombi gördüm. Ah, kayboldum.
Bu gözler neler gördü. <laughs> Gördü.
Kayboldum. Şimdi buradan sürekli böyle gidiyorum.
E şu, hani illa ev kurmak zorunda değiliz. İlk geceyi dışarıda falan geçirebiliriz. Şurada
Ya ben kuracağım. Hayır istiyorum.
şurada coal falan var. Hani onları toplasak hani yakacağımız olur gece.
Aa, ben kaybettim seni.
Yani evet. Biraz başına buyruk musun acaba? Aa, kafama taş düştü. <laughs> Gravel düştü la kafama.
Ben attım.
Ya hayır. Hemen de şey yapıyorum.
Yüksek bir ağaca çıkıp bakıyorum şimdi sana.
Ama ben yüksek bir ağaca çıkıp görebileceğim bir yerde değilim.
Yok, ben bakıyorum neredeydik biz, nereye geldik falan hesabı.
Bak ben de yüksek bir ağaca çıkıyorum şimdi. Bak çıktım. Aha.
Hmm,
Merhaba.
biz neredeydik ya? Ben
Ya F üçe bas.
F üç
Koordinatını söyle.
koordinatımı. Hangisi koordinatlı bakayım?
X, Y, Z yazıyor işte.
X, Y, Z. yüz seksen yedi dört yüz elli bir.
dört yüz elli bir mi?
Ha.
Ne gitmişsin ya? Tamam ben geliyorum. Tam, tam ilerimdesin şu anda. dört yüz elli mi dedin?
dört yüz elli bir.
Aa, elli, elli bir ise gelemem. Çok uzakmış. Geldim. Buradayım. İn lan aşağı. Ben aşağı.
Gördün mü beni?
A, bilmiyorum da o koordinattayım yani. <laughs> Aşağı in.
Aman Allah'ım açım.
Ha, suda, suda creeper var.
Aman Allah'ım. Ama ben seni göremiyorum.
Bilmiyorum, burada suda creeper var. Korkuyorum.
Benim de canım gidiyor.
E gel sana şey vereyim. O gördüğün tavşanın oradayım.
Bayağı yoksun sen.
E, tavşan iki yüz dört yüz ellinin tam oradayım işte.
yüz seksen yedi dört yüz elli bir.
Tamam.
Sonra seksen bir milyon.
Tam yüz seksen yedi dört yüz elli birdeyim işte. Ağaçtan sen aşağı indin mi ağaçtan?
İndim. Şurada ineklere falan vuruyorum şimdi. Oha, direkt öldü.
Allah Allah işte.
Biraz nerflemişler mi ineklere?
Bilmem. Yapıyorlardır bir şeyler ya.
Yapıyorlardır.
Sen acaba acaba ne tarafa gittin?
Burada bir sürü domuz, bir sürü şey var. Allah'ım ne kadar bereketli.
Rabbim bereket yaratıyor.
Neredesin lan sen?
Bereket yaratılır mı?
Ya dur şimdi, dur dur. Neredesin sen?
Dur dur dur, daha önemli şeyler var.
Dur bırak şimdi şeyleri. Hayır çünkü şu anda ormanda elimde et parçasıyla seni bulmaya çalışıyorum. Çok heyecanlı.
Tamam ölmüyorum ya.
Senin ölmemen için değil. Ben de öleceğim.
Ye o zaman.
Hayır sensiz yiyemem.
Ah, bayağı kaybolduk.
Ee, bak şimdi bak.
Ama ne yaptın ya?
Çünkü Y Z altı yüzmüş. altı yüz, altı yüz ne demek ya?
Şimdi geldim buraya çünkü. Az önce şuradaydım.
Ee, beni bul, beni bulmak yerine niye altı yüze gidiyorsun ki?
Şurada.
Al işte.
Çünkü bazen hayat bunu gerektirir. Buraya koyuyoruz.
Çünkü bazen salaksın. Ne ne ne?
Buraya.
Yine kaybolduk. Ha. Neden?
Göl manzaralı.
İyi hadi bakalım. İyi hadi bak ben ilk temeli attım.
Galiba ha, yoksa benim şeyden mi acaba?
Ha.
Karar veremedim şimdi.
Ne ne söyle hadi, bir şey demeyeceğim, söyle.
Acaba şey mi yapmışlar? Ee, hani vurma mesafesi var ya.
Hmm.
Onu yükseltmişler mi sence? Yükseltmemişler mi?
Bildiğim kadarıyla ana mekaniklerinde hiçbir değişiklik olmadı oyunun.
Ben F O V'u şey yaptım da herhalde bana ondan öyle geldi.
F O V'dan öyle geliyordur. Normalde beş bloka vurabiliyorsun galiba. beş blok ilerisine. Ama baya şey yap, hani crafting bench'in falan üstüne diz bunları, hiç önemseme.
Hmm. Kır.
Ama ben onda bir şey yapıyordum.
Şunu yap. <laughs> Bak eşimin al.
Bravo, E'ye basmayı bildiniz.
Ah.
Tamam bravo. Ben evimiz için faydalı olacak şeyler yapıyorum. Fırın yaptım.
Sen evimiz için hiçbir şey yapmıyorsun.
Fırın yaptım. Şu anda on üç tane et pişiriyor. Ah, pişiremedim. Tamam.
Çekil.
Eyvallah. <laughs> Eyvallah. Ama şeyle çıkalım biz buraya. Hani böyle double jump.
Merdiven kullanıyoruz diğer insanlar gibi.
Tabi tabi. Tabi tabi double jump yaparız biz buraya.
Allah'ım ya.
Heh, tamam et pişmiş, ben gidip et yiyorum, hadi görüşürüz.
Allah'ım ya. Bak.
Aa.
Bravo. Bravo.
Bunlar bana çektirdik.
Şöyle saçma hareketler yapma bak.
Bunlar bana çektirdiklerin içinde.
Yapma. Şey, şey memiş odun var mı?
Şey.
Ee,
Neymemiş?
craftlamadığın.
Var.
Ver.
Da- Dark Oak mu şey mi?
Şu işte şununkinden.
Tamam o, o, o kadar var işte, iki tanecik var. Al.
Öbüründen de var o zaman.
Ama öbürüyle renk tutmayacak.
Ver.
Ya tutmayacak ama.
Ver.
<laughs> Şey de vereyim mi? Taş maş.
İster misin? Peki bu evin shape'i ne böyle? Üçgen mi yapıyoruz evi?
Üçgen falan yapmıyor.
Ama misafirler var. Ben şurayı kırayım da çıkamasın. He.
Hmm, gayet de uydu rengi.
Ama daha küçük yap evi.
Ya de, ne, saray mı yapacağız?
Yani.
Hayır, ne gerek var? Çekilme ama.
Ya ama zıplamak istiyorum.
Üü.
Şu ağacı bence kesebiliriz. Bak şurada hemen tam bizim.
Yok, kesemeyiz. Ben konuştum, kesilmiyormuş o.
Hmm. O zaman bir sonraki bölümde bu ağacı keserken karşınıza çıkalım. Nasıl fikir?
Aferin.
Olur mu?
Belki olmaz.
Ya. Ama şu zombilere karşı bir çözüm bulmalıyız. Bari ben bir kılıç yapayım.
Ya sonra <laughs> keseriz onları. Sabah olsun onlar canlanacak.
Ama hayır ama.
Çekil.
Ama çok ses çıkartıyorlar.
Ben kapadım sesleri.
İşte sen biraz vurdum duymaz oldun.
Ha, düştüm.
Ben koruyorum aşkım, gel buraya. Dın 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 dın.
Bravo, bana iterek koru.
Ya sus be, öldürdük işte. Dın dın dın.
All that meat.
Dum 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 dum.
Yumurta var. Yumurta. Yumurta aldım.
Yumurta bende de var bebeğim. O kadar heyecan yap.
Artık kurtulduk.
O kadar heyecan yapmasaydın iyiydi.
Making love to you.
Şimdi şöyle bir sıkıntımız var.
Ne gibi?
Hani sen böyle eve başladın da hani biraz hızlı mı başladın acaba? El, elimizde sadece tahta var. Arkadaşlar e, bir on beş dakika yükleyebiliyoruz biz şu anda daha YouTube'a. O yüzden hani video birazcık geçmiş. Ben birazcık kesip şu vedamızı koyacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki Survival serisinde. Serisinde değil, bölümünde. O zaman işte öyle. Hadi bye.
Serisinde tamam.
Hadi görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kandiliniz mübarek olsun. Su bir şey diyecek misin?
Hayır.
Seni bir kez atayım mı bari?
Ya.